Arkadaşlar Instagram hesabımıza giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde takipçilerimiz gelmiş. on numara bir şekilde takipçilerimiz arttırılmış. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım bu videomuzda sizlere nasıl kendinize takipçi max nokta com sitesi sayesinde Instagram'da ücretsiz ve şifresiz bir şekilde takipçinizi arttırabilirsiniz. Bunu göstereceğim. Dostlarım bu site ile on numara bir şekilde takipçinizi beğenmelerinizi, yorum, izlenme, kaydetme, bunların hepsini ücretsiz ve şifresiz bir şekilde arttırabilirsiniz. Şimdi sizlere direkt sitenin linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizleri direkt ana sayfa atıyor. Dostlarım bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Şimdi dostlarım buraya bir tane fake hesabıyla giriş yapmamız gerekiyor. Instagram hesabıyla giriş yapmamız gerekiyor ama fake hesap, yani orijinal hesap değil. Gidip kendinize bir tane Instagram'dan fake hesap açıyorsunuz. Bir tane profil resmi koyuyorsunuz ve geliyorsunuz. Geldikten sonra bakın yukarıda mavi giriş e, işareti var. Girişe tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar direkt giriş ekranı açılacaktır. Burada da önemli uyarı var. Kesinlikle okuyun dostlarım. Şimdi dostlar buraya bir tane açtığımız fake hesabını ve kullanıcı adını ve şifresini yazıp geliyorum ben de. Dostlarım açtığım fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini yazdıktan sonra giriş yapa tıklıyorum. Aynen siz de benim gibi böyle yapıyorsunuz. Haberiniz olsun. Böyle bir hata verirse tekrardan giriş yapa tıklıyorsunuz. Direkt giriş yapacaktır. Gördüğünüz gibi giriş yaptı. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar giriş aşamasında bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Bakın arkadaşlar kendinize buradan her saat başı, yani tek seferlik değil, her saat arkadaşlar siteye giriş yaparak kendinize elli beğenme, yüz elli takipçi, yirmi beş yorum, yüz, yüz story görüntüleme, beş yüz izlenme, beş yüz yüz kaydetme, böyle böyle arkadaşlar gidiyor yani. Böyle siteler çıktıkça zaten paylaşıyorum. Siz de aşağıdan kanala abone olup kesinlikle ve kesinlikle bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi dostlar söylediğim gibi her saat başı size giriş yaparak kendinize takipçi gönderebiliyorsunuz. Buradan yüz elliye tıklıyorsunuz. yüz elliye tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya takipçi göndereceğimiz kullanıcı adını hemen yazıyorum. Mesela ben altı lazy game altı yazıyorum. Sonra kullanıcı bula tıklıyorum. Bu arada hesabınız herkese açık olsun ki takipçiler sorunsuz bir şekilde gönderilsin dostlarım. Bu da aklınızın bir köşesinden bulunsun. Şimdi direkt hesabımızı buldu. Hesabımızı bulduktan sonra burada on beş var. Bu on beşi arkadaşlar siliyoruz. yüz elli yazıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan gönderim başa tıklıyoruz ve gönderiliyor arkadaşlar. yüz yirmi saniye içerisinde yüz elli takipçimize sorunsuz bir şekilde gönderilecektir dostlarım. Siz de aynen benim gibi yapıyorsunuz ve takipçinizi sorunsuz bir şekilde gönderiyorsunuz dostlarım. Burası biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Ben burayı hemen hızlandırıp geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim, gördüğünüz gibi gönderim tamamlandı dedi ve yüz elli takipçimize sorunsuz bir şekilde gönderildi. Dostlarım bu site sayesinde kendinize söylediğim gibi beğenme de gönderebilirsiniz. Yorum, izlenme, kaydetme, görüntülenme, takipçi, bunların hepsini arkadaşlar ücretsiz bir şekilde gönderebilirsiniz. Ve herhangi bir sorun oluşmadan gönderebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlarınıza falan da gönderebilirsiniz dostlarım. Ya da bu siteyi arkadaşlarınıza, dostlarınıza, tanıdıklarınıza da söyleyebilirsiniz yani. Çünkü e, arkadaşlar nasıl söyleyeyim, bilgi paylaştıkça artan bir hazinedir. Diğer arkadaşlarınız da arkadaşlar bu hazineden mahrum kalmasınlar diyorum. Benim diyeceklerim bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.